Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gacha Life'de kendimin yapacağım. Evet, doğru duydunuz. Kendimi buraya geçireceğim resmen. Ve arkadaşlar şöyle bir şey de söyleyeceğim. Like atıp bildirimleri açtınız mı? Zaten aboneyi sormuyorum bile. Abone zaten olmuşlardır benim çikolatalarım. Minik, minik çikolatalarım. Eğer olmadıysanız hemen girip abone oluyorsunuz. Zaten abone olmazsanız da yani canınız sağ olsun. Ben sizi severek böyle bir video yapıyorum. Yani siz beni sevin diye yapıyorum. Çünkü neyse ya, çok uzattım. Hadi videomuza geçelim. Anam. Şimdi arkadaşlar, ay, şunları geç geç. Heh. Şunu şöyle yapmak istiyorum. Çünkü benim yanaklarım normalde bu şekilde birazcık kızarıktır. Neyse, şimdi tenimizi ayarlayalım. Tenim şöyle bir şey yani. Böyle değil en azından. Şöyle. Hı. Saçım kahverengi. Açık kahverengi falan herhalde. Bakayım saçıma ben. Bakayım aynada. Hayır ya, normal kahverengiymiş. <laughs> Açık kahverengi diyorum sabahtan beri. Kahverengi normal. Şu kahverengi değil. Ha, aynen bu kahverengi. Bakın bu kahverengi aynı saçımın rengi. Şimdi de hemen kahkül yapmak isterdim ama kahkülüm maalesef uzadı. Bunun için çok üzgünüm ama benim şu anda modelim asla yok burada. Çünkü yana kaydırılmış bir şekilde kahkülüm var. Yani kahkülüm değil de perçem oldu orası. Şimdi bir bakalım. Bakalım ona benzer bir şey var mı? Bu onu çok benziyor ama hiç tipim değil. O yüzden ben direkt şunu yapacağım. Çünkü bütün saçım dağılmış bir şekilde. Söylemeyi unuttum. Ben videonun sonunda e, iki karakter, yani benim şu anda oyundaki karakterimi ve kendimi karşılaştıracağım. Bakalım doğru mu değil mi? Çok benziyor mu benzemiyor mu diye. Öyle aklıma bir fikir geldi, söyleyeyim dedim. Şöyle bir şeyler eklesem mi? Yok. Benim saçım normalde topludur ama açık. Ya da toplu mu yapsam? Kafam karıştı. I Q. Bakın arkadaşlar. E, kelime olarak tükürüyorum size. <laughs> Size tükürmüyorum da tablete tükürüyorum ama her neyse. Devam ediyoruz. Şimdi ben direkt niye oraya bastıysam.
Ay acaba gözüm kapalı mı? Seslem canımı çok sıkıyor böyle şeyler. Neyse arkadaşlar ben videoyu kapatayım o zaman. Ondan sonra başlarız. Bu arada arkadaşlar ben şunu fark ettim. Ben evdeki şeylerimi kopyalıyorum buraya. Mesela saçım evde şu anda böyle. Tişörtüm de böyle. Bir dakika şunu yapmayayım. Heh, böyle. Aynı böyle. Arkadaşlar ben dışlık kıyafetlerimi giyeyim. Evet arkadaşlar yaptım böyle ama ben bir şey unutmuşum. Gözlerimi yapmayı unutmuşum. Gözlerim böyle değil ya. Abi normalde mesela şöyle olduğunu söylüyor. Benim gözlerim şey, kirpiklerim çok böyle fazla değil ama fazla yine de. Abim çok fazla olduğunu söyler ve bazı bir keresinde de şey yapmıştı. Nazar değdi. O yüzden fazla şey yapmak istemiyorum. Nazar değmek istemiyorum. Nazar değmesin. Pepe, maşallah bana. Gözlerim açık kahverengi bu arada. Bakayım. Açık kahverengi. Gözlerim tam şu renk. Aynen bu renk. Tam. O zaman arkadaşlar ben yapıp geliyorum. Nasıl, sizce güzel oldu mu? <laughs> Bence çok güzel oldu. Hadi şimdi karşılaştıralım. Hemen girelim şuraya. Sen burada kal, sen de burada kal. Lan çok benziyoruz karakterimle. Lan ikiz olduk. İkiz, ikiz, ikiz. İkiz, ikiz. Tam bir ikiz style'a. Baksanıza çok benzemiyor muyuz? Şu benzerliğe bakın. Bakın. Saçlarımız aynı. Tişörtümüz de benziyor. Siyah beyaz sonuçta. Ama sadece eldiven yok. Bakın ayakkabılarımız da benziyor. Saçımız da benziyor. Saçımız aynı. Bakın. Saçımız aynıymış lan. İlk kez öğreniyorum. Bunda da kemer var, var bakın arkadaşlar şurada. Gözüküyor, şurada da kemer var. Kanıtlayayım mı size? Bakın arkadaşlar göstereyim. İnanmayanlara gösteriyorum. Tamam, yine mi reklam girecek ya? İnanmayanlara kanıt. Bakın.
Ya bence çok benziyoruz arkadaşlar. Neyse ne kadar benziyoruz diye yorumlara yazın. on üzerinden kaç benziyoruz mesela? Mesela on üzerinden kaç benziyoruz? Taşları unutmayın. Abi bir dakika, gözden de benziyormuşuz. Ama benim gözüm renkli değil maalesef. Bakayım bir. Benim gözüm renkli değil. Renkli de olabilir, <laughs> bilmiyorum. Şimdi bir bakacağım aynada. Renkliymiş I Q. Neyse bir dakika ben bir renkli yapayım. Şaka şaka, benim gözüm renkli değil. Sizi kandırdım. Hadi yazın bakalım, bekliyorum. Videoyu çok uzattım. Hadi bay bay.